Şu baba olmak mevzusuna bir kez daha dönelim. Babalık gerçekten de fedakarlık mı diye sormuştum. Şu örnekten sonra ne dersin?
Evet. Yani kesinlikle.
Gerçi amcalık da, yani yeğenlerini de götürüyormuş.
Amcalık da evet, evet.
Yani Yakup Engin doğuştan baba, yani çocuk sahibi olmadan önce de babaymış demek ki.
Hepsine baba olmuş Yakup abi. Evet. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, fedakarlık, böyle bir şey var.
Fedakarlık.
Evet.
Evet, böyle bir şey var gerçekten.
Peki senin için de Asya var, kızın. Çocuk sahibi olmak seni değiştirdi mi? Değiştirdiyse ne yönde oldu bu?
Üsturuplu bir insanım artık. Yani ayrımcılık manasında değil, şu ayrımı yapabilirim. Kız çocuğu babası olduğum için daha üsturuplu bir insanım.
Evet.
Daha dikkatli, hal ve hareketlerimle.
Evet. Sadece ona değil, etrafa karşı da değil mi?
Tabii ki de kesinlikle büyük bir değişim yarattı bende.
Hmm.
Kızım diyeyim, hadi Asya diyeyim, kızım bende büyük bir değişim yarattı. Daha önceki, yani şundan 4-5 sene önceki halimle şu anki halim arasında o Everest yani. Çok büyük fark var. Bakış açım çok değişti. İnsanları artık daha iyi dinliyorum. Çabuk hareket etmiyorum artık. Çok çabuk kararlar vermiyorum artık. Vermemeye gayret ediyorum. Eşim de yardımcı oluyor bu konuda.
Her öfkelendiğinde uzaya atmıyorsun o öfkeyi, değil mi?
Hayır, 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 hayır.
İçeride eritiyorsun.
Arabayı hızlı kullanmıyorum.
Arabayı.
<laughs> Ne bileyim.
Bunlar az buz şeyler değil ama, biliyor musun?
Tabii tabii. Bu yani hani
Yani bu yaptığın, bu yeni halinin başta Asya ve anneciği olmak üzere sosyal çevrendeki herkese olumlu etkisi var. Daha sakin, daha iki düşünüp bir yaparak falan.
kesinlikle. Hı.
Peki Adana'da doğdun, büyüdün, bunu konuştuk.
Evet abi.
Senin çocukluğun nasıl geçti? Adana'da şartlar belki bu kadar zor değildi ama Adana'da çocuklukta kolay bir şey değildi eminim.
Değildi, değildi. Değil, değil, değil. Ben mahallede doğdum, büyüdüm. Sert bir <laughs> mahallede doğdum, büyüdüm.
Sert bir mahalle miydi?
Evet, çok güzel arkadaşlarım varmış ki hala birçoğuyla görüşürüm. Çok güzel korudular beni. Yani herhalde çocukluğumun afacanlığından olsa gerek. Biraz biz senin ne olacağını biliyoruz muhabbetlerini şimdi yapıyorlar yani.
Aha, öyle mi?
Aynen. Biz senin biraz ne olacağını, nasıl bir şey olacağını, ele avuca sığmayan, gevezelikler yapan.
Ele avuca sığmaz bir şeydi. En zor yanı neydi çocukluğunun?
Aslında benim değil de ailemin çok zorlandığı <laughs> şeyler var.
Evet, onu kastediyorum biraz da, şartlar falan.
Allah rahmet eylesin. Benim babam çok bize hani elinden geldiğince, o da hani yurt dışında çalışarak işte bize baktı.
Babanın sanatı neydi?
Benim babam kaynakçı ustası.
Kaynakçı ustasıydı.
Aha. Eksik bırakmamaya çalıştı birçok şeyden. Ama biz öyle hani o varsa bunu da istiyoruz, bu varsa şunu da istiyoruz.
Siz de üç erkek misiniz?
Üç erkeğiz. Evet.
Üç erkek. Aynı.
Yani annem dört tane erkekle.
Yakup Engin'in de üç oğlu.
Aynen öyle, aynen öyle. Vakit geçirdi. Bir kadın için zor bir şey tabii ki. Yani ne olursa olsun.
Tabii deli misin? Dört erkeğe bakmak ne demek ya?
Çok çok zor.
Babaları dahil.
Ama sanırım yaşadığımız yerin coğrafyası, yaşadığımız mahallenin etkisi, tepkisi, babamın naifliği, babamın hayata olumlu bakıyor olması ki biraz önce bana söylediğin.
Mahalle birliğini mi kastediyorsun?
Evet tabii mahalleyi ve Adana'yı da hani büyüdükçe hani o şey büyüyor ya, gezebileceğiniz alanlar büyüdükçe babamın da naifliğinden afacanlıklarımız bir süre sonra hayatın gerçek yanlarını da göstermeye başlayınca şeye başlıyorsunuz artık yavaş yavaş, bir dakika hani burada durmak gerekiyor.
Evet. Komünite olma şeyi, evet. Hı.
Çünkü ben yani çocukluğumdan beri babamın sayesinde hani orada çalışacaksın, şurada çalışacaksın.
Hı.
Neden dediğimde hayatı öğren. Paranı kazan. Ne bileyim yani çalış ama. Onun bana herhalde hayatta kattığı en büyük şeylerden bir tanesidir. Yani birçok mesleği bilirim mesela babamın sayesinde.
Hı.
İnsan tanıdığımı oyunculuk yapmaya başladığımda anladım. Orada insan tanıdığımı. Ama tabii zorlukları, travmatik ve psikolojik zorlukları çok fazlaydı.
Bu az önce Yakup Engin ve çocuklarının ve yeğenlerinin hikayesini konuşurken çok hızlı bir şekilde burç değiştirdi yüzün.
Hı hı.
Biraz Adana'daki çocukluğunu hatırlayarak mı acaba? Yani öyle düşündürdü bana.
O da var tabii ki işin içerisinde.
Çabuk empati kurdun çünkü.
Çocukluk
Neredeyse babalar, yani Yakup Engin'le baban bayağı benziyorlar.
benziyor, benziyor. Benziyor. Çok benzer noktası var.
Evet.
Yakup abi diyeyim ya da Yakup Bey diyeyim.
Fedakarlıktan akrabalar.
Tabii o çocuklarını taşımış bir okuyabilsinler diye.
<laughs>
Peder de bizim okuyabilelim, rahat edebilelim diye kendini taşımış.
Kendini yurt dışına.
Yani yurt dışına atmış, çalışmak zorunda kalmış.
Evden ocaktan uzakta.
Tabii ki tabii. Ben sorduğumda çok küçük aklımla ya burada yapıyordun sen bu işi, niye gidiyorsun diye. Dedi, para kazanmamız lazım. Hani bak üç kardeş.
Evet.
Hesabını <laughs> artık şey herhalde babalık biraz da hesabını yapabilen adamın işi oldu bugün. Eskiden daha herhalde rahattı değil mi?
Hesabını yapabilen bir de tutturabilen.
Tutturabilen. Aynen.
Çünkü hesabı yaparsın da
Tutmaz.